BirGün TV'den herkese merhabalar. Yeni bir programla karşınızdayız ve konuğumuz Aksoy Araştırma Kurucusu ve SODEV Başkanı Ertan Aksoy. Ertan Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler. Öncelikle Kasım ayı araştırma sonuçlarıyla başlamak istiyorum. Ekonominin, dış politikanın ve iç siyasetin seçmene yansımalarını değerlendirdiniz. Bu araştırmalar her ay periyodik olarak devam ediyor. Ve Kasım ayında AKP'nin, iktidarın 1.2'lik bir artışıyla karşı karşıyayız ve %32.9 olarak oy oranı gözüküyor araştırmanızda. Cumhuriyet Halk Partisi'nin %28.7, İYİ Parti'nin %13.9, HDP'nin %11, MHP'nin %8 olarak devam ediyor. Nasıl değerlendirmek gerekiyor bu sonuçları? Öncelikle Kasım ayı özelinde nasıl bir analiz yapabiliriz?
Şimdi iki tane görüş var bu durum karşısında. Bunlardan bir tanesi şu. Birinci görüş diyor ki ya ülkede bu düzeyde bir ekonomik kriz, bu düzeyde bir yoksullaşma varken iktidar nasıl olur da oyunu artırır? Eğer bir mutlak oy artışı varsa az ya da çok bu iktidar adına başarıdır diye bakıyor. İkinci görüş ise, yani bu durum karşısında söyleyebileceğimiz ikinci şey ise şu: AKP iktidarı devlet imkanını, kamu imkanlarını en iyi kullanan iktidar oldu hep. Bugün ise seçime yaklaşırken özellikle kaybetme korkusuyla, ki önceki seçimlerde bu düzeyde bir kaybetme ihtimali de yoktu, haliyle korkusu da yoktu. Ama bugün kaybetme korkusuyla bu devlet imkanını, kamu imkanını kullanma halini hiç olmadığı kadar daha yüksekte tutuyor. Şimdi dolayısıyla ikinci görüşte bütün bu yapılan yatırımlar, seçmenin oy desteği için yapılan yatırımlar, atılan adımlar elbette ki bir sonuç yaratacaktır diye bakıyor. Şimdi açıkçası ben ikinci görüşe çok daha yakınım. Yani ard arda iktidarın yapmış olduğu hamleler, 250 bin konut vereceğini açıklayıp 8 milyona yakın başvuru alması, işte TOGG'un banttan indirilip daha somut, daha gerçekçi bir şekilde topluma vaat ediliyor olması, sürekli bir dış politikadaki gerilim, zaman zaman sınırlı operasyonlar vesaire, bütün bunların hepsi ard arda geldiğinde, yakın zamanda bir ara asgari ücret artışı, EYT konusunda yaratılan beklenti, KYK faizlerinin silinmesi, bütün bunlar üst üste toplandığında aslında bir devasa bir bütçeye denk geliyor. Ama bu devasa bütçe bir büyük oy artışına dönüşmüyor. Bütün bunları yapmasına rağmen sadece son ay 1.2, eğer 2 ay geriden bu yana alırsak da 3.2 puanlık bir artış söz konusu. Bu birinci gerçek. İkinci gerçek de şu, Bu oy artışını yakalarken muhalefetin ana büyüklüklerini oluşturan, muhalefet bloğundaki daha büyük olan partiler, örneğin Cumhuriyet Halk Partisi, İyi Parti gibi, HDP gibi partilerden bir kopuş yok. Daha çok yakın geçmişte AKP içerisinde olan kurmay kadroların kurmuş olduğu yeni partilerden bir miktar geri alma hali söz konusu.
Yani Deva Partisi ve Gelecek Partisi özelinde söylüyorsunuz bunu.
Evet, Deva Partisi ve Gelecek Partisi özelinde bu Yeniden Refah Partisi vesaire gibi böyle ufak partilerden bir ufak ufak koparmalarla ağırlıklı olarak elde edilen bir 3.2'lik oy artışı.
Kasım ayındaki araştırma sonuçlarında iki partinin de oy oranlarını hatırlatalım izleyicilerimize. Deva Partisi %0.7, Gelecek Partisi de aynı şekilde %0.7 olarak tezahür ediyor.
Evet, şimdi bunun yanına şunu da eklemek lazım. Bu ufak partilerden koparma hali sürekli devam eder mi? Bence hayır. Şu nedenle, çünkü zaten bu büyüklükteki bir, tekrar diyorum, vaat ve harcama halinin üzerine ekleyebileceği alan limitli. Bir de kış ayı geldiği için özellikle yaşam maliyetinin artması nedeniyle iktidarın bu sınırlı oy artışında bir gerileme olma ihtimali de söz konusu. Çünkü bütün bu vaatlerin, dağıtılan imkanların yanına şunu da eklemek lazım. Yaz ayının getirdiği bir iyimserlikle hala daha bu aylara gelmiş durumda iktidar bloğu. Çünkü yaz aylarında normal şartlarda gıda fiyatları düşer ama ülkenin geldiği yer itibariyle bu ihtimal pek kalmadı. Artış hızının yavaşlaması bile iyi bir şey vatandaş için artık. Dolayısıyla yaz ayının ardından gıda fiyatlarında artış hızı düştü. Üzerine dönemsel mevsimlik istihdam geliyor. Üzerine döviz girişi var Türkiye'de. Bütün bunlar bir araya geldiğinde yaz iyimserliğiyle birlikte de bir miktar bu sınırlı artış yakaladığını söyleyebiliriz. Ama tekrar diyorum, kış ayı itibariyle en güçlü olasılık bu yakalanan sınırlı artışında geriye gitme hali.
Öte yandan muhalefetin de hamle üzerine hamle yaptığı bir dönemden bahsediyoruz. Altılı Masa güçlendirilmiş parlamenter sistemle ilgili anayasal taslağını 28 Kasım'da Ankara'da açıkladı. Hemen ardından Cumhuriyet Halk Partisi 3 Aralık'ta vizyon belgesi toplantısı düzenledi ve Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun 5 Aralık'ta bütçe görüşmelerinde yaptığı konuşma da ses getirdi. Bu 3 hamlenin, 3 toplantının, 3 etkinliğin seçmen nezdindeki yansıması nasıl olur muhtemelen?
Şimdi özellikle anayasa taslağının içeriğine baktığımızda aslında ülkenin ihtiyaç duyduğu birçok detay var. Dilerim ki o taslak bir an evvel hayata geçer, muhalefetin yayınlamış olduğu anayasa taslağı. Fakat bununla birlikte bizim ölçümlerimize göre o taslak topluma istenilen düzeyde erişmiş değil.
Yaklaşık yarıya yakını toplumun bu taslağın açıklandığını bilmiyor. İçeriğine hakim değil. Ama maddelerini tek tek sorduğumuzda, yani destekliyor musunuz diye çok büyük bir çoğunluğun bu maddeleri desteklediğini de görüyoruz aynı zamanda. Dolayısıyla şu an için potansiyeline erişmiş durumda mı? Hayır. Potansiyeli yüksek mi? Evet. Bu şey anayasa taslağı özellikle toplum tarafında henüz o düzeyde bir karşılık bulmasa da kamuoyunun kendisi olmasa da kamuoyu yapıcılarda önemli bir etki yarattığını gözlemliyoruz biz de aynı şekilde. Dolayısıyla her atılan adım mutlak sadece toplumda karşılık bulması gerekir diye de bakmamak lazım. Orada da bulması önemli ama bu kez
Ama bu çok önemli bir toplantı. %50'nin bilmesi, %50'nin bilmemesi de hani bilmeme oranının yüksek olduğunu da görüyoruz bu noktada. Çünkü uzun süredir partiler buna hazırlanıyorlar.
Katılıyorum. Katılıyorum. Yani bu hızla iyileştirilmesi gereken bir durum. Bunu özellikle bu durumun altını çizmek için zaten bu veriyi paylaşıyorum. Ama bununla birlikte ülkede bir gündem, gün içinde birkaç ayrı gündem, birkaç ayrı kaosla karşılaşılabiliyor. Şu dönemde özellikle seçime giderken daha fazla olacak maalesef. Herhangi bir şeyi topluma o düzeyde duyurabilmedim. Ama yine de tabii ki aynı fikirdeyiz. Hızlıca toplumun bunu daha fazla biliyor olması lazım. Bununla birlikte 3 Aralık vizyon toplantısına baktığımızda orada onun sonuçları daha da kritik diye düşünüyorum. Şu nedenle daha kritik diye düşünüyorum. Muhalefet yaklaşık 2 yıldır iktidarı savunmaya düşürmüştür. Yani muhalefet gündem belirliyordu, iktidar ise savunmaya düşüp cevap veriyordu. Son 1-2 aydır süreçte iktidar savunmadan kısmen çıktı. Dolayısıyla hani iki boksörün ringde olması üzerinden gidersek, bu metafor üzerinden gidersek muhalefet, özür dilerim, iktidar bir mola aldı. Şimdi ise yani bu 3 Aralık vizyon belgesi ve bunun gibi çalışmalar ile muhalefet yeniden gündem belirleyen, yeniden el yükselten, belirleyici siyaseti yapan bir pozisyona gelme yönüne dönmüş oldu. Bu açıdan son derece önemli. Diğer taraftan ekonomi öyle büyük bir gündem ki şu an diğer büyük gündemleri seçmeni konuşturamıyor. Yani adaletin yerle bir olduğunu kabul ediyor seçmen ama adaleti konuşmuyor. Eğitimin giderek gerileştiğini, giderek kötüleştiğini, kalitesizleştiğini fark ediyor ama bunu konuşmuyor. Ekonomi dışında hiçbir şey konuşmuyor. Bu nedenle ekonomi alanında bir kurmay takımın Bir birikimli bir kadronun toplumun önüne çıkarılması, onların birikiminden besleneceğinin anlatılması önemli diye düşünüyorum. Diğer yandan da içerik açısından baktığımızda aslında şu an toplumun temel beklentilerinden birini büyük oranda karşılıyor. O da refahın artması. Çünkü toplumda ciddi bir refah kaybı söz konusu. Ve büyük oranda bu beklentiyi karşılayan bir içerik olduğunu açıkçası düşünüyorum. Bütçe konuşması zaten bütün bu diğer başlıkların bir birleşimi gibi, grup toplantılarını kapsayan, diğer alanları kapsayan ama bütçe konuşmaları şu açıdan iyi oluyor. Özellikle Sayın Kılıçdaroğlu AKP'li siyasilerin yüzüne karşı düşündüklerini, duygularını ifade ediyor olması Cumhuriyet Halk Partisi tabanına iyi geliyor açıkçası. Bunun ise şöyle bir önemi var. Muhalefetin ana motoru Cumhuriyet Halk Partisi örgütleri ve seçmeni. Oranın motivasyonunun yüksek olması son derece önemli. Bu açıdan da bütçe konuşmalarının başta o taban olmak üzere iyi geldiğini ifade etmekte fayda var diyorum.
Evet, bir diğer sormak istediğim konu da Cumhurbaşkanlığı seçimleriyle ilgili muhalefetin adayının kim olacağına dair. Sizinle yaptığımız her yayında bu konuya değiniyoruz. Ancak bir süredir İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu ve Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'ın isimlerini çok telaffuz etmiyorduk. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun ismi üzerinden biraz senaryoyu okumaya çalışıyorduk. Fakat son dönemlerde İmamoğlu ve Yavaş'ın tekrardan Cumhurbaşkanlığı adaylığı ile ilgili konuşmalar başladı. Hatta Mansur Yavaş son yaptığı bir açıklamada altılı masa isterse aday olurum mealinde bir söylemde bulundu. Yeniden bu iki ismin aday olma ihtimali canlandı diyebilir miyiz?
Hı hı. Şimdi şöyle, açıkçası biraz daha geriden alırsak daha anlaşılır hale gelebilir. Şimdi az önceki bölümde konuştuğumuz üzere Sayın Kılıçdaroğlu'nun önderlik ettiği muhalefet bloğu uzun süredir AKP'yi savunmaya düşürmüştü. Ama bu alınan kısa mola görünen o ki muhalif tabanda başka soruları da gündeme getirmiş oldu. Bu nedenle de işte sadece bahsi geçen iki belediye başkanının değil, başka tartışmaların da yapılıyor olması olağan açıkçası. Bir buradan bakmak lazım. Yani niye uzun süredir gündemde değilken yeniden gündeme geldi? Çünkü muhalif blokta iktidar savunmadan geçici olarak çıkmış oldu. Bu da iktidar tarafında biraz moralleri düzeltirken muhalif blokta da biraz moral bozukluğuna neden oldu.
Öte yandan şöyle, iki belediye başkanı isminin konuşulması da son derece olağan, çünkü çok uzun süredir kamuoyu yoklamalarında hem Sayın İmamoğlu hem Sayın Yavaş anlamlı farklarla Erdoğan'ın önünde. Dolayısıyla aday açıklandığı dakikaya kadar bu iki isim konuşulmaya bence devam edecek. Mansur Bey'in açıklamasına gelince de evet, belki şeyden, yani bugüne kadar kullandığı daha da temkinli dilden bir miktar farklılaşan bir dille görev verilirse olurum demiş oldu. Ama aynı ifadeyi bugün ülkedeki birçok ismin ağzından çıkma ihtimalini görebiliriz. Yani bugün altılı masa muhalefetin adayına karar verecek. Böylesine büyük ve onurlu bir görevi bu masa kime verse onun da reddetmeyeceği açık diye görülüyor. Dolayısıyla ben bir miktar farklılaştığını kabul ediyorum normal dilden. Ama yine de henüz bir adaylık sinyali diyeceğimiz boyutta olduğunu düşünmüyorum.
Evet, son olarak aslında hepimizin ayağa kalkması ve isyan etmesi gereken bir konuyla alakalı görüşünüze başvurmak istiyorum. Timur Soykan'ın BirGün Gazetesi'nden manşetten de yayınladığımız bir haberi tarikatların ve cemaatlerin nasıl bir skandal doğurabileceğine yeni bir örnek teşkil etti. İsmailağa Tarikatı bünyesindeki Hiranur Vakfı'nın onursal başkanı Yusuf Ziya Gümüşel'in 6 yaşındaki kızını 29 yaşındaki bir müritle evlendirdiği ve bu kızın yıllar boyunca cinsel istismara maruz kaldığını okuduk BirGün manşetinden. Öte yandan başka bir gelişmeyi de, acı bir olayı da hatırlatmak istiyorum bu konuyla alakalı. Sene başında da Elazığ Fırat Üniversitesi Tıp Fakültesi 2. sınıf öğrencisi 20 yaşında Enes Kara, Nur Cemaati'ne ait yurtta intihar etmişti. Tarikatlar, yurt, cemaatler meselesi her zaman gündemimizde. Laikliğin gerçekten güçlü bir şekilde tesis edilebilmesi için bu yapıların lağvedilmesini, ortadan kaldırılmasını gerektiğini savunuyoruz. Sizin araştırmalarınızda toplumun bu cemaat ve tarikatlara bakışı nasıl özetlenebilir?
Şimdi şöyle, izninizle bir yurttaş olarak borcumu yerine getirerek başlayayım. Sevgili Timur Soykan'a bu gazetecilik çalışmasından dolayı bir teşekkür borcumu yerine getireyim. Gazetecilerin olması, bağımsız gazetecilerin olması, özgür gazetecilerin olması, mesleğine, meslek ilkelerine bağlı gazetecilerin olması ne kadar önemli olduğunu bir kere daha bu haber herkese hatırlatmış oldu. Yaşam hakkı da dahil her şeyin gittiği yer ülkede bağımsız gazetecilerin varlığıyla kesişiyor.
Öte yandan şöyle, bu tarikatlar konusunda bizim geçmişte yaptığımız araştırmalar toplumun yaklaşık %80'inin tarikatlara mesafeli olduğu, hatta önemli bir kısmının kapatılması talebinin olduğunu bize gösteriyor. Fakat diyelim ki böyle bir şey yok. Diyelim ki toplumda daha büyük bir destek var ki yok öyle bir şey. Bütün bilimsel çalışmalar bize bunu gösteriyor. Yine de bu kapalı, denetimsiz, sıklıkla da hastalıklı yapının bir an evvel dağıtılması lazım. Bakın Türkiye'de inançlı yurttaşla, muhafazakar yurttaşla tarikat yapılanmaları birbirine karıştırılıyor. Bu siyasilerde de var, kamuoyu yapıcılarda da var, kamuoyunun kendisinde de var. Türkiye nüfusunun ezici çoğunluğu inançlı, inancına bağlı insanlardan oluşuyor. Ama Türkiye nüfusunun ezici çoğunluğu tarikat savunucularından oluşmuyor. Tam tersi, tarikat karşıtlarından oluşuyor. İnsanlar inancını yaşamak istiyor. İnsanlar inancının bu tarikat adı altındaki yapılar tarafından sömürülmesini talep etmiyor. Tarikat yapılanması dediğiniz şey Türkiye'de siyasetin arkasına saklanmış, özellikle sağ siyasetin, siyasal İslamcı siyasetin arkasına saklanmış, denetimden kaçan insanların emeğini, parasını, bedenini, yaşam hakkını sömüren yapıdan ibarettir. Türkiye'de tarikatlar dediğiniz şeyler bunlardan ibarettir. Bunların ülkeye kattığı hiçbir şey yoktur. İyiye güzele olan dair kattığı hiçbir şey yoktur. Sadece sömürüye dayalıdır. İnsanı sömürmek üzerine dayalı bir yapıdır. Dolayısıyla toplum tam da olması gerektiği gibi bunların karşısında duruyor. Buradaki sorun siyaset toplum kadar bunların karşısında durmuyor. Siyasetin bu konuda çok daha yüksek sesi talep var.
Bilhassa muhalefetten biz bu konularla ilgili beklenen tepkiyi, beklenen adımları göremiyoruz. Çoğu zaman da sümen altı ediyorlar. Aman muhafazakarlar ürkmesin, muhafazakar seçmeni küstürmeyelim anlayışı da baskın.
Hı hı.
Fakat öte yandan gençlerin, çocukların hayatı çalınıyor. Sizin de dediğiniz gibi hastalık üreten yapılar bunlar.
Tabii ki şöyle, yani bu denetimsizlik hali, bu yaptığının yanına kalması hali, bu tarikatların en önemli güç olduğu hal açıkçası. Bunların acilen ve kararlı bir şekilde üzerine gidilmesi gerekiyor. Bu iktidarın gidip gitmeyeceği başka bir tartışma ama bize düşen şey bunlara karşı sorumluluğumuzu yerine getirmek ve en üst düzeyde itirazlarımızı paylaşmak olmalıdır. Tarikatların toplumda hiçbir karşılığı yoktur. Olsa dahi bugünkü bu sömürü haline, sömürü düzenine itiraz etmek gerekiyor. Ama tekrar diyorum, toplumda hiçbir karşılığı yok bu tarikatların. Tam bir azılı azınlığın düzenini koruyan, sömürü düzenini koruyan bir yapılanmadır. Dolayısıyla 6 yaşındaki çocuğun bedenine dahi göz dikecek kadar, Aşağılık bir sömürü halinin bir an evvel ortadan kalkması lazım. Aksi halde bu şey giderek daha fazla insanın yaşamına, bedenine, inancına, emeğine sömürü çarkını dahil etmiş olacaklar.
Evet, söylediğiniz gibi böyle devam ederse birçok genç, çocuk hayatı kararmaya devam edecek. Biz sayfalarımızdan bu haberleri yayınlamaya devam ediyoruz. Umarız siyaset de gereğini yapar ve bu hastalıkları, yapıları lağvetmek için harekete geçer. Ertan Bey, çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim söz hakkı için. İyi yayınlar diliyorum.
Her zaman hem son araştırma sonuçlarını hem siyasetteki ve muhalefetteki gelişmeleri değerlendirdik. Tabii Timur Soykan'ın ortaya çıkardığı tarikat skandalını da analiz etti, değerlendirdi Ertan Bey. Kendisine teşekkür ederiz. İzleyicilerimize de çok teşekkür ederiz. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.